Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte reyhan şerbeti yapacağız. İlk önce bir demet reyhanım var. Ve içerisinde 3-4 kaşık da kuru reyhanım var. 10 kaşık toz şeker. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben 10 kaşık ekliyorum. 1 çay kaşığı limon tuzu. Hepsini eklemeyeceğim. Benim limon tuzlarım biraz büyük. 10 tane karanfil. Ve 9 bardak kaynar suyum var. Şöyle kaynar suyumu ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyoruz. Ve içerisine yarım limondan biraz fazla limonları doğradım. Şöyle göstereyim. Onları ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz ilk önce. Şöyle size de göstereyim. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Damak tadınıza göre şekerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle suyunu görüyorsunuz, rengi hafiften çıkmaya başladı. 15 dakika dinlendireceğiz. Ağzını kapatıp 15 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, reyhan şerbetim hazır. Şimdi reyhan şerbetimi süzeceğim. Ben 15 dakika beklettim. İnternette 20 dakika bekletenler de var. Bu size kalmış bir karar. Çok fazla bekletince acı tadıyor. Daha doğrusu tadıyormuş. Ben de ilk defa yapıyorum. Şöyle ilk önce alacağım. Sonra şöyle yapacağım arkadaşlar. Sonra tekrar şimdi şöyle alalım. Ve süzelim.
Evet, reyhan şerbeti hazır. Evet arkadaşlar, reyhan şerbetlerimiz hazır. Şu şekilde oldu. İsterseniz birazcık daha fazla bekletip reyhan şerbetinin rengini daha fazla çıkartabilirsiniz. Ben 15 dakika beklettim. 30 dakikada bekletebilirsiniz. Kahvelerin yanında sıcak günlerde çok güzel bir içecek, tavsiye ederim yapmanızı. Bu arada benim şeker oranım biraz fazla olmuş. İçine ben su ekledim. Ama siz daha az şeker ekleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.